Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Öncelikle modelimin ilmek sayısı on iki ilmekten oluşuyor. on iki on iki on iki şeklinde taktıktan sonra iki tane kenar ilmeği ve modelimizin denk gelmesi için de bir tane, yani on iki on iki taktıktan sonra modelimiz ve kenar ilmeğimizle birlikte şu şekilde üç tane ilmeğimizi ilave ettik miydi modelimiz denk geliyor. Hemen bu şekilde kenar ilmeğimi alıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Bir sıra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Şu anda örgümün ön sırasındayım. Bir sıra bu şekilde zemin hazırlıyorum. Siz yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra örgümüzün ön yüzünden direktmen modelimizin kurulumuna geçebilirsiniz. Ben örgümün arka yüzündeyim ve bir sıra bütün ilmeklerimi düz örüyorum ve zemin hazırlıyorum. Hemen sıra sonuna kadar hızlı bir şekilde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ve son ilmeklerimi de ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimi aldım. Şu ipimin katı. Düzleyivereyim hemen. Kenar ilmeğimi aldım ve kenar ilmeğimden sonra bir, iki ve üç tane ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimle birlikte dört tane ilmeğim oluyor. Hemen burada şu şekilde soldan sağa doğru girerekten iki ilmeğimi birlikte sağa bir kesim yapıyorum. Bir arttırma yapıyorum ve bir, iki, üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir arttırma yapıyorum ve burada da sağdan sola doğru bir kesim yapıyorum. Hemen modelimi tekrar anlatıyorum. Kenar ilmeğimden sonra üç tane ilmeğimi ters ördüm. iki ilmeğimi birlikte soldan sağa doğru bir kesim yaptım ve bir arttırdım. Arada üç tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir tane arttırdım ve burada da sola bir kesim yaptım.
Ve hemen tekrardan bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmeğimi ters ördüm. Burası iki modelimin arası. Tekrar soldan sağa doğru girerekten iki tane ilmeğimi birlikte sağa bir kesim yaptım. İkinci modelimin ilk kurulumu burası da şu. Şurası. Tekrar bir arttırdım. bir, iki ve üç tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir arttırdım ve burada da sola doğru bir kesim yaptım. Tekrar kenarda üç tane ters ilmeğimi ve kenar ilmeğimi ördüm. Ve örgümün arka yüzüne geldim. Örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum bu şekilde. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Sıra sonuna kadar hemen şu şekilde hızlı bir geçiş yapayım. Biraz modelimden bahsedeyim. Modelim her türlü örgüde kullanılabilecek bir örgü modeli. Bebek örgülerinde, anne yeleklerinde, hırkalarda, kazaklarda, süveterlerde kullanabileceğimiz bir örgü modelimiz. İster alize iplerle, ister bebek ipleriyle, ister yeleklik, kazaklık iplerimizle yapabileceğiniz bir örgü modelimiz. Her türlü örgüde kullanabileceğiniz bir örgü modelimiz. Ve hemen tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve kenar ilmeğimden sonra burada bir ve iki tane ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi ters ördüm. Hemen ilmeklerimin yönü düz olacak şekilde düzleyip soldan sağa doğru iki ilmeğimi birlikte kesim yaparaktan sağa yatırdım. Bir arttırdım ve arada bu arada üç düzüm vardı. Bir alt sırada bir sağda ve bir solda arttırma yaptığım için burada ilmeğim beş tane olduğu için bu aradaki beş tane düz ilmeğimi örüyorum. Bir arttırma yaptıktan sonra aradaki beş ilmeğimi tekrar bir arttırdım ve sola kesim yaptım. Bu arada bir tane ters ilmeğim kaldı, ördüm ve tekrar burada da pardon iki ters ilmeğim, iki üç pardon üç tane ters ilmeğim ve hemen tekrar burada da soldan Sağa doğru yine bir kesim yaptım. Bir alt sırada burada beşti ilmeğim. Kesim yaptığım için bir sağda ve bir solda üç tane arada ters ilmeğim kaldı. Kenarla karıştırdım. <laughs> Kusura bakmayın. Kenar kısımda yarım uyguladığımız için modelimizi hemen tekrar yine bir arttırma yaptım. bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. Sola kesim yaptım. Ve iki tane ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğim. Bu şekilde tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümüzün arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece ilmeklerimizi ters örüyoruz. Ters düz örülmüyor örgümüzün arka yüzünde. Bütün ilmeklerimi hemen ters örüyorum ve tekrar örgümün ön yüzünde modelimin kurulumuna devam ediyorum. Ve kenar ilmeğim, tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra burada bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Çünkü buradaki modelim yarım olduğu için bir tane ters ördüm. Ve tekrar iki ilmeğimin yönünü düzelterekten soldan sağa doğru kesim yaptım. Ve bu ilk modelimizin son sırası. Tekrar bir arttırdım. Ve arada bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ilmeğimi düz ördüm. Bir tane arttırdıktan sonra. Tekrar bir arttırdım. Sola kesim yaptım. Arada bir ters ilmeğimi ördüm. Ve tekrar burada da soldan sağa doğru kesim yaptım. Tekrar bir arttırdım. Aradaki düz ilmeklerimi ördüm. Tekrar arttırdım. Sola bir kesim, bir ters ve kenar ilmeği. Ve şu anda modelimizin ilk yarısı bitmiş oldu. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar hiçbir işlem yapmıyorum.
Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi bu sırada kenar ilmeğimi alıyorum ve burada bir tane ilmeğim ters. Bu ilmeğimi ters örüyorum. Ve aradaki on bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu sırada arttırma eksiltme yok. Sadece ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz. Bu yüzde de on bir tane ilmeğimiz düz olduğu için bunları düz örüyoruz. Bakın ve burada bir tane ters ilmeğimiz var ve bunu ters örüyoruz. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor. on bir tane ilmeğimi düz, on bir ilmeğimi düz örüyorum ve bir tane ilmeğimi ters, kenar ilmeğim. Ve örgümün arka yüzüne geldim. Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümün arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyorum. Ve son kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi aslında modelimizi kaydırma işlemiyle düz olan örgümüzün üzeri ters, ters olan örgümüzün üzerine de düzü kaydırma işlemiyle devam edeceğiz. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve burada kenar ilmeğimden sonra bir alt sırada üç tersten başlamıştık. Burada da şimdi kenar ilmeğimden sonra bir, hemen ilmeğimi düzelteyim. bir ve iki tane ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz ördüm. Hemen bir arttırma yaptım. İki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Ve ipi kendimden tarafa aldım. bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmeğimi ters ördüm. Hemen şu şekilde iki ilmeğimin yönünü düzelterekten soldan sağa doğru düz bir kesim yaptım. Arada üç tane ilmeğimi düz ördüm. Yani şu düz ilmeğimizi ters ilmeğimizin üzerine getirdik kaydırma işlemiyle modelimizin yarısından sonra. Tekrar üç tane düz ilmeğimden sonra bir arttırma yaptım ve burada da sağ, sağdan sola doğru bir kesim yaptım. Arada bir, iki, üç, dört ve beş tane ilmeğimi düz ördüm. Ters ördüm pardon. beş ilmeğimi ters ördüm. Hemen yine ilmeğimin yönünü düzelterekten soldan sağa doğru bir kesim yaptım. Bir arttırdım ve bir, iki ilmeğimi kenar olduğu için düz ve kenar ilmeğimle birlikte ördüm. Yine örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki ve üç tane ilmeğimi düz ördüm. Bir alt sırada iki örmüştüm. Bir arttırma yaptığım için bu sırada üç oldu. Tekrar bir arttırma yaptım. iki ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru bir kesim yaptım. Ve aradaki bir, iki, üç tane ilmeğimi ters ördüm. Hemen yine iki ilmeğimin yönünü düzelterekten burada da soldan sağa doğru bir kesim yaptım. Tekrar bir arttırdım. Aradaki burada arada düz ilmeğim vardı. Bir alt sırada da arttırdığım ilmeklerimle beş tane olmuş oldu. Bu aradaki beş tane düz ilmeğimizi örelim. Ve tekrar bir arttır. Sağdan sola doğru kesim yap. Arada üç tane ilmeğimi ters ör. beş ilmeğimden üç tane ilmeğim kaldı. Tekrar soldan sağa doğru bir kesim yap. Bir arttır ve üç tane ilmeğimi düz ör, kenar ilmeğim. Ve yine örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi göründüğü şekilde örelim. Ve son kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç ve dört tane ilmeğimi düz ördüm. Bir arttırdım. Sağdan sola kesim yaptım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Ve burada da soldan sağa doğru kesim yaptım. Ve bu arada üç tane ilmeğim oluştu. Hemen tekrar bir arttır. iki ilmeğim bir arttır. iki ilmeğimi kesim yaptıktan sonra bir arttırdım ve aradaki düz ilmeklerimi örüyorum. Tekrar bir arttır. Sağdan sola doğru kesim yap. Arada bir ters ör ve tekrar iki ilmeği birlikte soldan sağa doğru kesim yap. Tekrar bir arttır. Aradaki düz ilmekleri var.
Ve bu da modelimin son sırası, yani arttırma eksiltme de son sıramız. Yine örgümün arka yüzüne bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Ve son kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Ve bu sırada da yine düz ilmeklerimizi örüyoruz. Yani on bir tane düz ilmeğimiz. Hemen şöyle. Ve bakın bir tane ters ilmeğimiz. Bunu da ters örüyoruz. Bu sırada arttırma ve kesme yok. Sadece bu şekilde on bir tane ilmeğimizi düz, bir tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Yine örgümüzün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Örgümüzün ön yüzüne geldiğinde tekrardan ilk başta yaptığımız gibi modelimizin kurulumunu yapıyoruz. Ve bu şekilde sizinle birlikte modelimi tamamlamış oldum. İlk başta yaptığım gibi tekrardan üç tane ilmeğimi ters, bir art, iki ilmeğimi sağ kesim yap, bir arttır, üç tane düz ör. Yine bunu ilk başta yaptığımız burayı buraya uyguluyoruz. Anlatamadığım yer varsa tekrardan videoyu sarıp tekrardan izlerseniz aynı bu şekilde devam ediyor modelimiz. Hemen şöyle modelimin büyük halini göstereyim ve modelimin büyük hali de bu şekilde. Şöyle göstereyim. Modelimin büyük hali bu şekilde. Ve burası da arka yüzü ve burası da ön yüzü. Şöyle göstereyim. Sizinle birlikte bir tanesini yapmış oldum. Buradan şu kısma kadar. Yine birbirinin tekrarı devam ediyor. Şöyle bakın. Şu şekilde göstereyim. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.